Dış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte botlara versus kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çok izleniyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunların devamı gelecek arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Yorum yazmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa baya baya hep çekerim arkadaşlar. Ne istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Ben çekerim arkadaşlar. Şimdi nerede yine savaş topu bildiğiniz gibi sinsi tarla arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz hem e, şey Mortis yapmıştık. Dynamike yapmıştık. Bibi yapmamıştık arkadaşlar. Bibi yapmış mıydık bilmiyorum, hatırlamıyorum hiç. Hatta hiç yapmamıştık arkadaşlar. İki tane vardı. Ee, şimdi arkadaşlar de başlıyoruz. Arkadaşlar bir de çok yaralıyım, bisikletten düştüm. Ee, o neredeyse ayağa, ayağıma bile basamıyorum. Yani siz böyle hani arkadaşlar yolda beyaz şeyler olur, onlara geçmeyin arkadaşlar. Çok pis kaydım. Bıraksana ya. Arkadaşlar ben söyleyeyim, birbiriyle güzel oynayamıyorum. Ee, bilginiz olsun.
You made a big mistake.
Hayır değilim ben yani, hayır değiliz.
Bubble trouble. Yes!
Ama yine de iyi, biraz iyi oynuyoruz.
You made a big mistake. Oh my gosh!
Çok iyiydi.
Batter up! Bubble trouble! Home run! Yes!
Abi be ya, o çok başa baş boşa şeyler yapıyorum ama şimdi güzel oynayacağım. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi.
Bat wants to play.
Haydi bakalım. Gelin lan.
You made a big mistake.
Ellerim terledi arkadaşlar.
Show some respect.
Home run!
Arkadaşlar bir şekli yapayım dedim ama başarılı olamadım. Neyse bakalım. Yendik arkadaşlar. Başka karakterler de gelecek arkadaşlar. Unutmayın. Oba puh puh puh. Al sana. Allah. Hiç aksesuar basmıyorum arkadaşlar. Bunu fark ettim.
Batter up!
Ya, aksesuar basmak lazım.
Brilliant, Bibi! You made a big mistake! Chew on this! I'm a cool cat.
Oğlum siz kime kafa tuttuğunuzu bilmiyorsunuz lan.
You made a big mistake!
Lan! Ah be. Neyse arkadaşlar biraz uzatalım maç. Yoksa atmıştım deli. Oldu lan.
You made a big mistake!
Lan bu var mıydı?
Batter up!
Oğlum çok pis sinirlendim ya.
You made a big mistake! Bubble trouble! Bibi, bye-bye!
Hayır. Yemeyeceğim var mı?
Wants to play!
Hayır ya. Üf.
Mister Bat wants to
Arkadaşlar burada bekleyeceğim çünkü.
show some respect!
Oğlum durun lan. Durun lan. Evet. Çok iyiydi. Ay, hep Spike geliyor ya kardeşim, yeter ama. Yani. Allah bunlar benim içimden geçer lan. Sen ama ya kardeşim siz niye geldiniz niye?
Mister Bat wants to play!
Bir tane geçireceksin. Alacaksın. Ya öyle.
Hey, show some respect!
Ölürsem çok, çok güzel olur. Çok iyi.
Brilliant, Bibi! Mister Bat wants to play! Hey, show some respect!
Lan.
You want bibi, bye bye.
Keşke gelseydi size de lan. Keşke gelseydi size.
Mister Bat wants to play. Hey, show some respect. Oh my gosh.
Hadi be yemeyek. Haydi spak atma. Abi şimdi siz niye atmıyorsunuz? Deli misiniz? Deli musunuz siz? Biz yer miyiz? Allah. Ama dur ya.
Oh my gosh.
Hadi be. Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Mister Bat
Gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi uzatmalar geçmiş, taşmış. Yenmişim arkadaşlar. Gör, eski bir sıfırdık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Batter up.
Haydi. Gelin bakayım şimdi. Yine işiniz bitti oğlum. Şimdi şöyle atalım. Kardeşlerim bay bay. Hadi dur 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 dur. Oh, çok kolaydı.
Mister Bat wants to play. Home run!
Oğlum.
Hey, show some bibi, bye bye.
Ah. Keşke bir daha ya gelseydi. <laughs>
Mister Bat wants to play.
Hoppala. Yavrum neden?
Batter up. Bubble dribble. You made a big mistake. I'm a cool cat.
Dur lan dur lan oğlum. Dur lan.
Show some respect. You want oh my gosh.
Hadi. Lan bir bir miydi lan? He doğru. İşte pini. Oh. Lan neden neden? Of ya. Arkadaşlar bir de bu son maç herhalde. on dakikada bitireceğim çünkü bayağı bir dolar var. Size bayağıdır atmıyorum.
Dur biraz ya. Kardeşim durun biraz ya. Değil mi? Bak tam ben dolduğumda alıyorlar topu. Allah. Allah. Pak. Pakize. Pakize pak pak pakize. Pak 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 pakize ye pakiz. Oğlum pakize. Oğlum pakize misiniz siz oğlum? Pakize pakiz. Pakiz misiniz lan siz?
You made a big mistake.
<laughs>
Mister Bat wants to bubble dribble.
Çok kritik bir anda arkadaşlar, görmeniz lazımdı. Ya kardeşim ben artık tıklamayacağım artık adama içinden geçer iki saniyede. Evet, bu da iyi geçti. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.